Arkadaşlar bugün sizlerle beraber PK XD oynuyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yanımda birisi var. Kim olduğunu bilmiyorsunuz. Şimdi yanımda arkadaşım Elifcik var.
Merhaba arkadaşlar. Bu aralar ben video çekmiyorum.
Evet arkadaşlar, onun da kanalı var.
Çünkü nedeni söylüyorum. Ben video çekmiyorum. Çünkü yani annem izin vermiyor.
Annesi kızıyormuş.
Kendisi şey olmuş.
Hala meyve toplamaya devam ediyormuşuz. Arkadaşlar biz video çekmeden önce ne yapıyorduk biliyor musunuz? İş yapıyorduk, iş. Şuna mı?
Arkadaşlar.
Yetişemeyeceğiz diye üzülmüyoruz. Ben adım Fatma Nur'sa yetişir miyim?
Cüzünü yetişirsin.
Mi?
Arkadaşlar. Eyvah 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 eyvah.
Eyvah eyvah diye bir şey yok.
Fatma Nur. Aa, koş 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 koş. Okula da gideceğim bak. Arkadaşlar öğlen oldu mu Fatma Nur okula gidiyor. Ama bugün tatil gibi.
<gasps> Kanka.
Allah kırklara düştük.
Ya şu meyve nerede, şu ortadaki ya?
Ya o elma bak şu tarafta. Koş bir sen şeyi top Allah.
Şurada olur.
O tarafta meyveler yok.
Gerçek.
Evet.
Şaka yapıyorsun ya.
Olsun, biz yine alırız o işi.
Tabii verir.
Öğlen oluyor çünkü.
Ay şurada var. Hadi hadi lütfen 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 bekle. Allah için. Allah için diyorum bak. Kalbimi kırma lütfen. Hadi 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 yet bunlar, yet bunlar, yet.
Sanki 13.
Azıcık para toplarız en azından.
Hı, toplayamayız.
Ya.
Toplayamam.
Arkadaşlar sizle konuşalım diyerken ne oldu? Al bakalım yeni bir şeyler.
Wow, bu yeni yeni videolar var. Şuna bakar mısınız? Arkadaşlar şimdi biz bir tane size sürpriz yapmak. Wow. Şeyleri okusaydık ya. Bakalım. Bahar, mutlu baharlar.
Mi?
Arkadaşlar bu arada bir şey sormak istiyorum.
Şimdi
PKXD'de hani şey oluyor ya, bulutlar çıkıyor. Lütfen yorum altına yazın. Hani şu kule, büyük kule de bir sürü,
oraya çıkmanın yolunu soruyorsun ha buradan.
hayır o değil. Hani bir gün daha geliyor ya, aynı onun gibi şöyle çiçekler gibi bir şey oluyor.
Rekor bence bu yeri.
Wow.
Daha yeni gelmiş arkadaşlar bunlar. Ben daha bir hafta önce mi? 2 hafta.
Arkadaşlar bahar gelince yine bu geliyor, unutmayın. Şöyle küçük bulutlar var ya, aynı onun gibi kulede şey oluyor, neydi?
Bahar ortalarında.
Kulede oluyor ya kule. Uçtuk. Vallahi.
Arkadaşlar yeni bir şey göstereceğim. Bakın şimdi.
Yok, almıştım.
Arkadaşlar şu tarafta bir tane şey var değil mi? Onu aldın mı?
Hı hı, aldım. Ben niye almayı unutabilir miyim sence? Şimdi arkadaşlar şuradan çıkıyorum ve başlayalım Elif.
Hı? Başla başla başla. Oo. Koş koş. Ama bu arada bundan para vermiyor. Hı hı.
Gerçekten. Şaka yapıyorsun. O zaman bu ne için?
Yani şeyler için herhalde. O tarafta yapıyorsun ya robotta bir şeyler. Onun için herhalde zekana şey yapıyorsun gibi bir şey.
Şimdi ben ne yapacağım? İyi izle beni.
Arkadaşlar hepinize iyi bakalım.
Benim adım nedir? Sen de bilirsin. Fatma.
Adını ne koydun bu arada?
Neye? Buradaki.
Hı hı.
Bilmiyorum.
Aslında şu taraftan bakabilirsin.
Ama tabii ki Türkçe ad içermiyor. Onun nedenini bilmiyorum.
Arkadaşlar artık Türkçe oldu. Var Fatma Nur sanki şuraya.
Gerçekten Türkçe mi oldu?
Evet.
Hiç girmediğim için bir şey bilmiyorum.
Bak şu taraftan bakarsak evet. Harikayım, beni takip et. Arkadaşlar ben de ilk inanamadım. Ama İngilizce mi? <laughs> Japon mu canımdır? Nedir yani?
Alışveriş yapalım mı?
Arkadaşlar Fatma Nur'un 40 bu paranın adını.
Of, daha 4000 liram var. Canımı sıkmayın.
Ama bir sürü parası var. Benim o kadar param yok.
Ben biriktireceğim. Neden benim?
Aa benim şu
Ücretsiz.
arkadaşlar benim şu yumurtalardan, pembe yumurtalardan sınırı açtı. 300 tane oldu.
Yani 300 tane.
Aha, aynen, ben bilmiyorum. Ay, 8 yaşındayım.
Evet arkadaşlar, çünkü Elif kaça gidiyordun sen?
2.
2'ye gidiyorum.
Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Ben 8 yaşındayım ama 2'ye gidiyorum. Normal mi bu?
Wow.
Benim o elbiseden var.
Ama almayacağım.
Şu pembe elbiseden var.
Almayacağım. Nedenini söyleyeyim mi?
Para biriktiriyoruz. Arkadaşlar şimdi robota gidiyoruz. Ama ilk başta size bir şey göstereceğiz. Şu kuleye çıkacağız.
Kulede ne var çok meraklıyım.
Kulenin üstünde hiçbir şey yok.
O zaman niye meclise girelim?
Hayır, manzarayı çekelim. Arkadaşlarımıza atalım.
Hadi çekelim bunun resmini.
Aa, ayakkabımız neden yok? Yanarız. Hayır, bak şöyle bunun tepesine çıkabilirsin.
Biliyorum. Şarjımız 15.
Olmamış mı ki? Ben de ne yapıyorum?
Benim
Adım.
takipçim bir tane varmış. Kimmiş çok merak ettim.
Arkadaşlar benim 1000 tane var.
Ha, tamam, bir takipçiymiş benim.
Bak onu takip edebilirsin. Ramuzlamaya başladım. Gidip bir bakayım.
Çıkabiliyordu. Elif söylediği gibi. Çıkmayı deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Gidip deneyelim hadi. Alayım şöyle arkadaşlar. Elif bu arada bir yere gitti ama nereye gitti? Widam. Şöyle orayım bir. Şimdi Elif bana nasıl çıkacağız diyordu. Ah, olacaktı. Şuradan deneyelim arkadaşlar. Ah. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir tane fotoğraf çekileceğim ben. Çıkayım lütfen, çıkayım. Şu an manzarayı çekeceğim. Arkadaşlar bulutları görüyor musunuz? Bir tane fotoğraf çekileceğim. Sonra da videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyoruz değil mi Elif?
Evet arkadaşlar, sizi öpüyorum. Neydi? Sağlıcakla kalın, ben böyle diyorum hep.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.